Herkese merhabalar. İkinci beslenme kulübü ile ilgili ikinci videoya hepiniz hoş geldiniz. Bundan önceki videomda ne dedim? Beslenme kulübü açmanın şartlarını, gereğini söyledim. İkinci videomda da beslenme kulübü açtınız. Kulüp sahibi olarak sizin ne yapmanız gerektiği ve hangi tavır içerisinde hizmet etmeniz gerektiği ile alakalı kısaca bilgilerimi aktaracağım size. Şimdi beslenme kulübü açtınız, bir süpervizörsünüz veya dünya takımısınız. Gittiğiniz kulüpte staj gördünüz, kulübün işleyişini gördünüz, kulüp sahibinin tavrını, tarzını, nasıl hizmet ettiğini gördünüz. Burada şunu önereceğim size. Gittiğiniz, staj yaptığınız kişi gibi olmak zorunda değilsiniz. Sakın taklit yapmayın, sakın başkası gibi davranmayın. Besle, gittiğiniz staj yaptığınız yerdeki kişinin tavır ve davranışı hoş olmayabilir, pozitif olmayabilir ya da istenilen bir insan modeline, distribütör modeline bürünmeyebilir. Tamam mı? O yüzden e, burada uyanık olmak lazım. Eğer gittiğiniz, staj yaptığınız beslenme kulübündeki kişi pozitifse, iyi giyiniyorsa, hizmeti güzelse, her şey yolundaysa o zaman ne yapmak lazım? Onu kopyalayabilirsiniz, onun gibi olabilirsiniz ama aynısı, lütfen kelimelerde dahi aynısı olmayın, özgün bir beslenme kulübü sahibi olmanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle yapmanız gereken şey, her şey tamam, henüz daha bir beslenme, kahvaltıya gelen müşterileriniz yok. Sabır sizin en önemli silahınız burada. Sabırlı olmanız gerekiyor. Sena hoş geldin, sakin ol lütfen, video çekiyorum. Ee, sabırlı olmanız gerekiyor çünkü beslenme kulübü sistemi içerisinde hani bazıları hemen içeriye kahvaltı sokabiliyor, bazıları maalesef biraz daha e, sınanıyor diyelim bu işte. Daha çok e, işte güçlü olması için deneme, deneme, deme konuşuyor insanlarla, sunuma davet ediyor. Henüz daha yeni olabilirsiniz, heyecanlı olabilirsiniz, e, beslenme kulübüyle alakalı e, yeni olabilirsiniz. E, heyecanlı olabilirsiniz, henüz daha yeni bir süpervizörsünüzdür, henüz daha insanlara nasıl sunum yapacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. O yüzden ne diyoruz? Her zaman antrenman şampiyon yapar. Sabırlı olmanız gerekiyor, yaptığınız şeyi tekrar yapmanız gerekiyor. Bu ayrı bir konu. E, psikolojinizle alakalı e, diğer videolarımda da konuşacağım ama öncelikle görsel bir nasıl e, hareket edeceksiniz, tavrınız, tarzınız, giyiminiz ne olmalı, bunu bundan biraz bahsetmek istiyorum. Bir kere beslenme kulübü sahibi, e, eğer ticaret yapıyorsanız hangi ticarette olursa olsun insanlar önce sizi satın alır. Önce sizden hissettiği duyguyu satın alır. Önce size sizden hissettiği o güveni satın alırlar. O yüzden mutlaka ki mutlaka ya çalıştığınız şirketin ne olduğunun farkında vararak görüntünüz, duruşunuz, bakışınız, saçınızdan tırnağınıza kadar her şeyiniz tertemiz olmalı.
Uluslararası bir şirketin distribütörüsünüz, dağıtıcısısınız, kulüp sahibisiniz. Şu ana kadar belki hiçbir iş tecrübeniz olmamıştır, ev hanımısınız ya da bir öğrencisiniz ya da genç bir kızsınız. Hiçbir sorumluluğunuz yok. Büyük bir sorumluluk aldınız çevrenize karşı, ailenize karşı, sponsorlarınıza karşı. Yani büyük bir cesaretle bir iş yeri açtınız. Bunun farkına varın. Önce te- tebrik ediyorum, takdir ediyorum cesaretinizden dolayı. İkincisi, bunun bilincine vararak her gün, her gün sanki kahvaltı kulübünüzde elli tane kahvaltı üyeniz varmış gibi kalkacaksınız. Cix duşunuzu alacaksınız, tertemiz saçlarınızı tarayacaksınız. Bayansanız makyaj yapıyorsanız makyajınızı yapacaksınız. Parfümlerinizi sıkacaksınız, dişinizi fırçalayacaksınız. Görünebileceğiniz en güzel görüntüyle beslenme kulübünüze heyecanla kalkıp geleceksiniz. Burada maalesef sigara içenlere önerim kesinlikle ve kesinlikle kokup kokmadığınıza dikkat edin. Keşke bıraksanız, içmeseniz ama hani bir anda da bu tarz şeylerden de kurtulmak olmuyor. Ama lütfen iyi koktuğunuzdan emin olmanızı istiyorum. İkinci yapmanız gereken şey temizlik. Beslenme kulübü içerisindeki en önemli dikkat çeken ne dedim? Hanımlarla çalışıyoruz değil mi? Hanımlar ilk girdiği zaman konu komşu da olsa, ev ziyareti de olsa ilk neye bakarlar? Emin olun ilk dikkatlerini çeken hanımların sizden sonra temizlik, sizin ona hissettirdiğiniz duygu ve sizden sonra ortamın temizliği. Her yer gıcır gıcır olmalı. Her yer pırıl pırıl olmalı. Her gün tozunu almalısınız. Sabah ilk geldiğinizde kulübünüzü şöyle bir kolaçan etmelisiniz. Tertemiz olmalı, masalarınızı silmelisiniz. Mutfak kısmı özellikle tertemiz olmalı. Islak bezler kullanmıyoruz. Mümkün mertebe, mümkün mertebe bez kullanmamaya çalışın. Hele ki bezi akşamdan kullandıysanız, yıkadıysanız, nemli kaldıysa emin olun koku almıyorsanız koku alan birinden destek alabilirsiniz. Mutfağınız iyi kokmayacaktır. O yüzden mümkün mertebe kağıt peçete kullanmaya çalışın. Ya da bez kullanıyorsanız tertemiz, lekesi olmayan pırıl pırıl bezler, böyle sarı bezler var, marka vermeyeyim şimdi. Onları kullanıp bir iki kere kullanıp atabilirsiniz. Bunu kullanıyorsunuz. Tertemiz, her şey çok iyi olmalı ve hayati bir şey söyleyeceğim. Bunu yapanlar olduğu için söylüyorum. Üzülerek söylüyorum. Kulübünde sigara içenler var. <laughs> Yani enteresan, sağlıkla ilgili konuşuyoruz, beslenmeyle ilgili konuşuyoruz, dünyayı tertemiz yapacağız diyoruz. Ama beslenme kulübümüzde kimse yokken Arkadan bir şeyler yapıyoruz. Doğru değil bu. İnsanlar anlar, kokuyu anlar. Ee, eğer içiyorsanız da asla bir kahvaltı üyesiyle, bir distribütörünüzle, kimseyle oturup da dışarıda sigara içmiyorsunuz. İçeride ola ki yapmıyorsunuz, bahçenizde hiç içmiyorsunuz. İmaj her şeydir sevgili arkadaşlar. İmajınızı burada çok iyi korursanız, insanların sadece sizi sevmesi değil, saygı duyacağı bir insan haline gelirseniz, işte içeride oturan, o masada oturan kahvaltı üyesi şunu söyleyecek. Hayatında hiç değer görmemiş, hayatında hiç takdir görmemiş, hayatında hep eleştirilmiş o kadın ne diyecek biliyor musunuz? Ben de bu insan gibi olacağım ileride. Siz ister size söylemeyebilir ama kafasından geçen odur. İleride bir gün ben de bu kulüp sahibi olabilirim. Böyle bir kulüp sahibi olabilirim. Ben de insanlara kendimi gösterebilirim, iyi görünebilirim, onun gibi olabilirim. İşte doğru şey bu. Vereceğiniz insanlara e, duygu bu. Onun gibi olabilir mi? Eğer yapabiliyorsanız içeride siz on numara beş yıldız iyi bir kulüp sahibi ve ileride iyi bir başkanlık takımı olacaksınız. Ve gülümsemek çok önemli. Herkes maalesef geçmişinde gülümsemeyle gelmiyor. Herkes maalesef geçmişinde pozitif yaşanmışlıklarla gelmiyor, zorluklarla geliyor. O yüzden gülümsemeyi yüzüne oturtmak kolay değil. Sahte bir gülümseme olmasın, çabala. Kendi iyi düşünürsen yüzüne yansır, duygularına yansır. Duygularına yansırsa yüzüne de yansır. İyi düşünmeye çalış ve problemlerini mutlaka kapının dışına bırak. Ve şunu da unutma, herkesin problemleri var. Hayat sadece herkes sana kötü değil. Bazen herkese zor, zor gelebiliyor. Bazen herkesin türlü türlü zorlukları var. Ama amacımız ne? Burada olma amacımız ne? O zorlukları maddi manevi aşmak. Amacımız bir ne? Kendimizi ispatlamak, güçlü hale getirmek, güçlü çocuklar, güçlü bir gelecek yetiştirmek. Bunu hiçbir zaman unutmayın. O yüzden duygularımızı bir kenara bırakıyoruz, iyi düşünüyoruz ve insanlarla pozitif şekilde karşılaşıyoruz. İçeride yapacağımız tavır bu ama bir de dışarısı var, kulübün çevresinde. Çok önemli. İmajınız çok önemli. Yapacağınız en önemli şey, etrafınızdaki esnaf arkadaşlarınız varsa günaydın. Asla unutmuyorsunuz. Selam veriyorsunuz. Onları direkt aman kahvaltı üyesi olsun diye zorlamıyorsunuz. İşe dahil etmek için zorlamıyorsunuz. İyi ilişki geliştiriyorsunuz. İnsanlar sizi gördüğünde destur almalı. İnsanlar sizi gördüğünde güzel bakmalı. Bu da sizin tavrınızla alakalı bir şey. Çünkü siz yokken gelip yan dükkanda sizin referans için sorabilirler. Orada bir kulüp var, acaba nasıl gitmeli miyim? Eğer kişi sizinle ilgili iyi bir intibaya sahipse sizi referans verecek, tavsiye edecek, gitmelisiniz. Orada bir Filiz Hanım var, herkese çok iyi davranıyor. İyi bir insan ya da hizmeti iyi yapıyor, güzel işler, orada herkes mutlu çıkıyor. Yani güzel kelimelerle o insanları size yönlendirecektir. Ama eğer o insanlarla tartışmaya girdiyseniz ufak tefek şeylerle, arabanı park ettin, onu yaptın, bunu yaptın, insanların negatif elektriğini alırsanız O zaman insanlar sizin adınıza olumlu konuşmaz, aksine geleni de geri çevirir. Tamam mı? Bu konuda da dikkat ediyorsunuz. Ben boş kulüp sahibinden bahsettim. Bir de eğer kahvaltı üyeleriniz varsa lütfen kahvaltı üyelerinize dediğim gibi dosdoğru, pozitif yaklaşırsanız, yani sizi severlerse, ortamın enerjisini severlerse gitmezler. İçeride tutmak, getirmek kolay ama onları içeride tutmak kolay değil. Eğer davet ediyorsunuz, geliyorlar, kahvaltı üyesi oluyorlar. Üç gün sonra gidiyorlarsa bilin ki bu sizin tavrınızla alakalı bir şey. Oturup kendinizi analiz edebilirsiniz. Edemiyorsanız size, sizi eleştirecek, pozitif eleştirecek sponsorunuzdan ya da size katkı sağlayacak bir insandan yardım isteyebilirsiniz. Ben nasıl davranıyorum diye. Tamam mı arkadaşlar? Tuttunuz içeride ve işinizle alakalı her zaman ciddi olun. Herbalife seminerleriyle alakalı her zaman ciddi olun ve Herbalife'ı o yeni kahvaltı üyesine anlatmak için de acele etmeyin. Sabırla o insanı ortamda tutun, sabırla o insanları üründe tutun ve kendinizde tutun. Zamanla zaten insanlar ne iş yaptığınızı soracak ve sizin distribütörleriniz olacaklar ve inşallah birkaç ay sonra da sizin altınızda bir kopya kulübünüz oluşmuş olacak sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı, hele abone olmayı hiç unutmuyorsunuz. Görüşürüz.